Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz bayağıdır oynamıyorduk. Arkadaşlar ben iki ücretsiz kutuyu açtım. Dayanamadım. Biliyorsunuz kuzenim çekmiş. Hatta onu 7 yazdı. Daha 69 kupada Max Lola çıktı ona. Helal olsun. Ben video çekmeyi unuttum. Lütfen bakın, kuzenim çok izliyorsunuz. İzleyin, bir şey demiyorum. Ama beni lütfen izleyin. Neyse arkadaşlar, bugün görev yapmaya çalışacağız. İnşallah çok zor görev. Arkadaşlar çok az var. Tamam, Byron'la yaparız. Bir savaş kazanı da yaparız. Bir sürü. Tamam arkadaşlar, rahat. Byron iyileşme işi Byron'la değil mi arkadaşlar? Ama önce şu büyük oyuna ben bir başlayayım. Aslında büyük oyunu sonra mı yapsaydık? Evet. Arkadaşlar bir maç yapalım. Biz kaybedecek bir şeyimiz yok. Kupa da yemiyoruz sonuçta, eksi. Arkadaşlar tamam mı? Ben olmadı canı aha. Az kaldım mı? %50'lerde falan açacağım, tamam mı? Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar, bakın dediğim gibi %43'te açtım ki oralarını izlemeyin. Yorucu biliyorsunuz, uzatmayın videoyu bir de. Arkadaşlar özür dilerim. Çok video atmıyorum. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bazen de şey olmasın ama üşeniyorum. Bazenleri çok dersim oluyor, yapamıyorum ama bizim öğretmen tatile de vermedi ama ben yine de çalışıyorum arkadaşlar konular üzerinde. Yani o yüzden atamıyorum. Yani anlayışlı davranacağınızdan eminim. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Unit bul, fena sıkıştırdık. Oho 9. Ben şunu atarsam ölür bu. Çok heyecanlıyım. Dıkşın dıkşın. Hadi be 7. Aa, kaybettik ya. Neyse, kaybedecek bir şeyimiz yok ya arkadaşlar. Relax olun. Neyse 5376 yapmışız. Neyse ben tek hesaplaşmada 3 savaş kazanırım. Şey yaparım. Arkadaşlar ben size bu hesabımdan söz etmiştim sanırım. Bakın karakterleri tam buradan başlıyor. Bakın. Frank. Ay pardon. Bibi. Edgar. Grom. Ben çıkarmadım, kazandım onu. Mortis. Max. Mr. P. Ve bunların hepsi neredeyse 3000 ve 4000 kupalar arasında çıkardım. Sprout, Byron, Leon. Leon 3000 kupada çıkardım. Lou, Kupalarını al. Bu, Ash ve Lola. Lola'yı Brawl Pass'ten aldım arkadaşlar. Şimdi Byron'la tek hesaplaşma. Arkadaşlar tek hesaplaşmada neyse boş verin. Durdurayım diyecektim de yok. Durdurmayayım. Arkadaşlar bir ara kuzenimle de video gelecek. Biliyorum çok kuzenimle video çekmiyorum. Ama merak etmeyin, onunla da inşallah gelecek. Yani çok bir araya gelemiyoruz Covid'den ve derslerimiz olduğundan. Biliyorsunuz. Zaten dördüncü olup ölsek yeterli bize, değil mi?
Hayır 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 hayır. Tekte de ölemem. Hayır. Bakın şimdi çok rahat saldırıyor. Hazır mısınız? Bak. Bak relax abi. Arkadaşlar biliyor musunuz benim PlayStation'da da videom gelecek. Nedenini söylüyorum arkadaşlar. Çünkü benim PlayStation 4'üm var. Hadi be oradan. Çok iyileşemesek de 1434 ve bir savaş kazandık en azından. Arkadaşlar bir şey düşünüyordum, pardon.
The reptiles are growing restless.
Neyse. Pardon arkadaşlar, dalıp gittim. Özür dilerim. Arkadaşlar bir dakika, ben 4 kişi bırakayım. Hemen geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bekleyin, 4 kişi bırakıp hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar, başladık. 4 kişiyi bıraktım dediğim gibi. <laughs> Mortis gel buraya yavrum. Arkadaşlar Mortis şey ya, o yük. Çok fena o. Buralarda bakın, burada. Hiç var.
Get one free.
Vay biz şeyle takım olduk ya. Allah Allah. Arkadaşlar Leon olmayanlar yorumlara yazabilir mi? Hadi bakayım yavrum. Git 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 git. Hadi be. 7195. Tamamdır.
Try some snake oil extract.
13 kupa. 88 şey. Bunun 200'lük yeter mi? Asıl soru, yetmez. Ödüllerde büyük kutu geliyor. 56 elması var arkadaşlar. 169'u 3 mega kutu. Rastgele bir distans savaşçı. Geç. Bu arada arkadaşlar bende satın alma işlemleri açık ama almıyorum. Kapatamıyoruz. Bir ara elmas aldık, ondan sonra hiç kapatamadık. O mod sahilde var. Du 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 du. Arkadaşlar saçmalığa bakar mısın? 280 elmasa gider ben Brawl Pass alırım Allah aşkına ya. Ya ben Brawl Pass çok istiyorum. Hele buradan bir etkinleştirsem var ya 10 kademe gidecek. Neyse arkadaşlar, istiyorsanız biz bir büyük oyun yapak ha. İster misiniz? Ya da yok yok. Biz şuna bir savaş kazanalım. Hayır ya. Çık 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 çık. Hı. Tekli bir savaş kazanalım arkadaşlar. Bizim bayroyla.
Arkadaşlar aslında Byron'un adı gerçekten Byron değil. Bay, bakın. Bay'ını çıkarın Ron oluyor. Yani ona Byron diyorlar, anladınız mı? Hani Byron. Anladın? Yani ama çok karışık, boş ver. Gaga gel buraya. Öfkemin hedefisin.
That was a big mistake.
Bunu Baykuş'u izleyenler bilir. Hele hele o bölümünü. Ona şey diyordu. Şey, sihirbaz, sana güvenmişim ama artık öfkemin hedefisin. Baykuş'u izleyenler bilir onu. Ben izliyorum, çok güzel. O ne be? Emz koyacaktı herhalde adını da. Emz koymuş yanlışlıkla. Uy. Arkadaşlar bekleyin, ben bir savaş kazanıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Potential satisfaction guaranteed.
Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi 200'ü kazandım, geldim.
Time to seal the deal.
Ya 250'lik de yetmiyor ki. Bakın 489. Uy, gücüme gitti ha. Neyse arkadaşlar, biz şimdi boss savaşında Byron olursak en azından ultimizi kendimize geliştirebiliriz. Byron olalım, ne dersiniz bu oyunda da? Güzel olur. Bir dakika arkadaşlar, hemen döneceğim. Arkadaşlar pardon, 2 dakika boss düşürmeye çalıştık da çok zordu, düşüremedik. Hala adam çok iyi kaçıyor. Bak şurada büyük ihtimalle. Nasıl ya? Nerede bu boss? Ya nerede? Adam hala yüz ama ilk vuran kişi ben oldum ya. Çok şanslıyım.
Where will I put my friend?
Git. Git. Arkadaşlar şu boss savaşında da bir görev yapacağım. Videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın. Ay bu boss oyununda şey olursak vallahi Byron çok şanslıyız demektir ha. Değil mi arkadaşlar? Yağları sıkıştırdık. Şimdi Vicky. Ya Vicky bir git. Abi Vicky'yi ben tanıyorum. Eskiden takım arkadaşımdı çift hesaplaşmada.
The reptiles are
Ya hadi sen de savaşa gel ya. Uy, şeyin ayısı daha güçlü yalnız o adamın şeyin Nita'nın. Diğer Nita'nın. Bu Nita'nın değil. Ya, gelmiyorsa Allah vs atacak diyecektim de öldüm yani. Arkadaşlar biz şunu da bir kere kazanacağız ya, bir kere. Biz hemen canını düşürüp geliyoruz. Neyse arkadaşlar hemen şimdi bu boss'u öldürmemiz lazım bir an önce. Düşüremedik. Yine denedik. Denedim denedim olmadı. Allah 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 Allah. Orada orada. Ya Byron'da da şu sıkıntı. Allah, ben burada illa Byron'la oynamak zor şey mi? Zorunda mıyım?
Neyse kaybettik, sıkıntı yok. Arkadaşlar bugün babam seslendi, özür dilerim. Onu seslenmiştim çünkü. Rahatsız olmazsınız diye umuyorum. Hayır hayır, çıkma çıkma. Heh, tamamdır, çıkış. Edgar olalım. Ne dersiniz? Ama yakından vuruş oluruz. Frank, Bibi, Carla, Penny ile hiç oynamamışım. Bo, Tick. Aa, Tick'in seviyesi yükselmesi gelmiş. Yükseltelim. Sonuçta 17.000'den fazla altınım var. Aa! Hadi arkadaşlar dua edin ki çıksın. Al işte. Arkadaşlar bana o ücretsiz kutulardan hiçbir şey çıkmadı. İki tane var ya. Neyse ben burada bir ne olayım arkadaşlar? Ah. Tarımalı olayım ya. Seviyelerini yükseltmiyorum arkadaşlar ki Mega Kutu'dan 6 yazdığımda karakter çıksın diye. Hani emin ol. Aha. Yandık reis. Bak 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 bak. 2025 vuruyor. 2025 yılına girdiğimizde öyle vurursun canım benim. Gel buraya. Tarayacağım seni. Bak bu da savaşı sevenlerden. O yüzden rahat yeneriz biz bunu diye tahmin ediyorum. Şu ana kadar en az ölen sanırım benim. Allah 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 Allah. Arkadaşlar biz Squeak'ı asla yenemeyiz ki. Allah'ıma bin şükür ya. Allah'ım ya, neden bu? Niye ben değilim? Arkadaşlar sadece bir maç yeneceğiz ya. Neyse arkadaşlar ben bir durdurayım, öyle şey yapacağım. Canını azaltalım. Tamam mı? Dur dur. Duramıyor. Duramıyor oraya. Durduramıyor oraya. Heh, görüşürüz. 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar yapamadık. Şimdi bir sonraki maça giriyoruz. Bunda neyle gireyim arkadaşlar? Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Çok karakterim yok aslında. Da Leon'la bir gireyim bakayım. Hiç buraya Leon'la girmedim biliyor musunuz? Uy arkadaşlar gördünüz mü? Boss benim. Unit. Go. Allah. Görünmez görünmez. Ya bir git git git. Çok hızlı vuruyorum bir de ya. Ben bunu boss yenmek için kullanacaktım. Acaba canım dur. Oho bunlar beni rahat yener. Bakar mısınız? Hadi bossken bile yenemiyorsam yani yuh derim. Bakın bossken bile yenemedim. Abi gidin.
Allah'ım burada saklanıyorum, inşallah göremezler. Bir dakika bir dakika, sen beni nasıl gördün sormasayım. Git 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 git. 1 dakika 10 saniye kaldı. Hadi hadi yırtmalıyım yırtmalıyım. Çok iyi gidiyorum. Hadi hadi hadi. Gidin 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 abi, nasıl ya? Oho %1 %9 falan kaldı ha benimki de. Bakar mısınız? Ben bu canla yırtamam ki 229 canla. Of. Moonit bul. Hadi hadi. Arkadaşlar 229 canla yırtabilir miyim dersiniz? Yok. Uzak ihtimal yemin ederim. Uzak ihtimal. Çok fena bir ihtimal. Al al. Al. Arkadaşlar bossken bile kaybediyorum ya. Neyse arkadaşlar boş verin. Son bir maç. Söz son bir maç. Bu kadar yeterli, boş verin. Daha oynamayacağım ya. Yoruldum, son bir maç diyorum ya bir de. Görüşürüz.